Bir de bir Cho'GATH oynayacağız hocam. Şunu bir görelim. Aynen, aynen. Mantıklı, tam bunu bozmayalım. AP Cho'GATH deneyeceğiz. Bununla da olursa olur. Zaten çok böyle absürt bir şey değil de. Absürt bir çar değil ama keyifli bir çar. Güzel olursa video atarız ya, bir yere paylaşırız. Ustam. Devam. Kanka bir dayıda izlemiştim. Bir agada. Şey yapıyordum. Hextech alıp bir tık mobiliteyi kullanarak avcılık peşindeydi. Mantıklı bana gelen, mantıklı geldi bana da daha doğrusu. O yüzden yapacağız. Önceki El Manuel'deydi. Şimdi Q'yu El Manuel kullanıp birazcık menzili kavramak lazım. Çarları sürekli oynamadığımız için. Blitzcrank var. Güzel. Kara hasat alma amacıyla şöyle bir daha koyalım. Aldık, güzel. Az kalsın. Şöyle güzel bir hasar daha. Böylesine. Yanımız bitti hocam. Öldüğümüzde tanrıça almamız şart gibi. Geçici de olsa. Yani şey yapmayız tanrıçayı da. Ne denir ona? Dönüştürmez. Belki dönüştürebiliriz. Belli olmaz ya. Denenebilir Cho'Gath'e. AP'sine aşırı mana gidiyor. Ne yapıyor hocam? Bir şöyle skor alsak manamız bitti mesela. Üzgün. Mana girsek olabilirmiş ama poro da mantıklı bu mapa. Aldım bile arkadaşlar. Bunu normal vadi maçlarında listen bir kara hasat daha kovalasak şöyle inceden attım. Yemedi. Olsun. Güzel hasat aldık. Genelde bu şeyi çalıdan atarsam kanka. Ha bizdeymiş zaten. Şu şekil mesela.
Anamızı tamamen sonuna erdirdik kanka. Listen bir kara hasat daha denedik. Gelmedi. Orada kalmış. Ölmemiz şart gibi ya artık. Güzel. 7. Alırız dedik. Enti. Hemen şunu bir kıtladık hocam. Şundan sonra sen direkt ölümü oynuyoruz. Öldük. Güzel. Şimdi tanrıçayı çekmemiz lazım. Şu şekil. Üstüne bunun aynen şu hesap. Şunu da çıkartırız zaten. Şimdi güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle yaptık, tamam. Çizmeyi de Sihirdar ya da Ionia düşünüyorum ya. Çekti mi? Çekemez. Tamam. Oo. İyimiz öldü. Oo. Ultim olsa çok güzel işler olabilir ama yok. Isırsam olabilirdi. Isıramadık. Tamam. Bunu da aldık gibi hocam. Alamadık olsun. Tanrıçanın faydası zaten ortada kanka. Tanrıçasız hatta mümkünse ilk başta tanrıçayla başlamak daha karlı gibi. Öldük. Aman aman aman. Olabildiğince Q ile tanrıça doldurmaya bakmak lazım.
Bu şekilde denedik. Oh. Oh. Bayağı o hem de. Yese güzel olabilirdi. Belki öyle de bilirdi bu arada kartuşa. Hasat da var üstünde. O da benden hasat aldı. Şu ne kanka? Ha, etki alanı. Düştü. Şu kartuş beni kovalıyor anladığım kadarıyla. Aa, 3'te 3 yazacaktım ya. Güzel. Gayet çarın hasarı ortada kanka. Keyifli. Aşırı keyifli mesela. Item bitmeden bile vurduğu hasar ortada. Bunaltıcı düzeyde mi? Q'lara atışı kabiliyetinize göre bunaltabilirsiniz. Öyle bilirsin şuraya adım. Aa, atmadı. Tanrıçanın zaten verdiği rahatlık. Bir de üstüne çarın saçma sapan hasarı. Tamam. Karambolde sizin Q atmanız daha da etki ediyor. Mesela şurada hop dedik mi öldük zaten. Sorun değil. Şöyle yaptın. Çizmedeyim şimdi. Bence 20 yetenek hızı almak karlı. Ben öyle düşünüyorum. Ama içinde birazcık CC'li tarafına gidecek olursak şöylesi bir build'e gitmek istiyorum. Sonra Rabadon'a gideceğim zaten. Şunu ısıralım. 2 3. Nice. Gayet güzel devam ediyoruz. Skill'lere hocam. 54 saniye ultimiz var. Bundan bir kullanılamayacağız ama düşüneyim. Şu bizi aynen çözer. Bunun arkasına. Rabadon bilmiyorum belki. Tamam. Güzel kaçtı hocam. Aa, benim poro arşı hala ekli gördüğünüz gibi. Siz alın hocam, sıkıntı yok.
Hmm.
Ölmekten bıkmadın mı?
Aslında o yeteneği itemin aktifini kullanıp şey yapacaktım. Isıracaktım direkt. Güzel. En azından hoplatmalık bir durum. Şunu yaptık. Şuna gideceğiz. Şu dursun. Yani şunu yapmam muhtemelen. Hı. 200 can 500 bana ihtiyacım yok. Bunu birazdan böyle bir 16'da falan salacağım. Zaten full item hemen erkenden alamayacağımız için. Manaya doldursun. Maksat. Şuradan onu almamdaki amaç da yetenek Q tuttuğu zaman hem şunun pasifi hem hız şeklinde ultiyi olabildiğince atacağımız zaman hızlı bir şekilde yönelmemiz lazım. Benim minyon yemem lazım sanırım. Char onu istiyor şu an. Ama tutmadı ya sanki hocam, ne dedim o işe. Güzel. Tam timing olarak Sivir'in de ölmediyse, çünkü ölseydi bana harbi iyi söver gibime geldi. Yalnız can yenilememiz hocam. Şurada bıraksa bana kalırdı o ki. Neyse. Bıraktık. Güzel. Çekti mi? Çekemedi. Şu şekil attık.
Güzel bir frekte oynuyoruz şu an bence. 13-15 AP. Rakip takımda uygun. Bu voley oyununa nazaran daha güzel bir maç. Ölmüştü. Onun için ölmedi. Aa! Ah ulan. Ente imkanımız varmış. Harbiden. Çat. Bayağı broken oldu kanka. Tabi alınan killer çalınan da denebilir. Orada ultiyi şey atmam gerekmeseydi. Ben orada kime attım acaba ya? Ben kartuşa tıkladım diye hatırlıyorum aslında ama. Ya şimdi şöyle kimse doğmadan çıtırdan şurada kime öleceksek ölelim. Tamam. Ha kuleye güzel. Nice. Bunun üstüne bir tane daha itemlik yerimiz var zaten. Oraya ama gölge alev belki. Şu Riley de güzel olabilir. Tamamen çarı yani yeteneği tuttuğun adamın üzerine doğru gitme amaçlı. O yüzden Riley gideceğim. Hem can değeri. Zaten çarın yani 500 AP gibi bir yeteneğe ulaşmasına gerek yok bence. Vuruyor amına koyayım zaten. Hasara baksana. Bir de şey vuruyorsun yani. True damage vuruyorsun derken ustam pentaladı mı? Ah be. İlerledin hocam. Her şeyi okuyup ilerledik. Tıkladım hocam şöyle sadece. Deneyeceğiz. Şimdi bunu yerse şayet yedi gibi. Yalnız iyi yapıştı bana da. Öl. Nice. Az önce au. Bir CC alsak üzdü. Yükümüz düştü herhalde aynen. Olsun. Işın eli ayağına dolandı. Çok CC var bizim takımda. Mide bulandırıcı bir takım.
Ne oldu? Oo. Ödül peşinde sanırım ustam. Hmm. Peki. Peki. Şuradan şuraya flash atıp şurayı çekti. Çarın menzili hiçbir şekilde tahmin edemiyorum ya. Şunu sattık mı? Mecburen attık. 3-10-21 olarak oynuyor herif. Bir tane front item yok ama Char o kadar şey ya. Saçma güçlü ya. Bir şekilde defans yapıyor. Uf, iyi vurdu da iyi kullandı. Hocam güzel bir hasarımız var. Üstüne 5K can yapacağız şimdi. Bir de hafiften de mobilitemiz de var. Şu itemlar sayesinde. Bence güzel. Ki bunu normal maçta yapmana gerek yok mesela bazı itemları da. Benim izlediğim adam mesela şey falan yapmıştı. Ama ben yani barajda attım oğlum ulti herife. Benim hitbox'ım büyük. Bu bana her türlü tutturur ki. Yani benim olması lazım o skorun ki ulti attık yani hocam. Şöyle bir iade ziyaret yaptık dostumuza. Böyle vuruyor Sivri'ye, hayır. Nereden can alabiliriz? Şunu denedik mi? Yeseydi ölürdü de yemedi.
Ya bir yerden heal geldi o düzlüğe ya. Güzel hasar. Güzel. Ölmedim lan, çok iyi. Vuruyor da sağlam vuruyor çarı yani. Bence tank build'den daha keyifli. Üstüne çok da kırılgan olmuyorsunuz yani. Çoğu mage'lere göre. Kafi. Hasar bakayım bir. Bir hasar göreyim. Attım da Tiana. Yani takım da güzel olması lazım tabii. Böyle kepaze bir takımda uçar oynarsa zor. Baya büyük, aşırı büyük bir zor gelir. İnceledik. Bence bizde değildir ama. Aynen. 40. Yani top kill'e göre bence kill'leri çaldığımız ağır belli oluyor kanki. Kafi.